Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün size Xiaomi Earbuds global versiyonu anlatacağım. Kulaklığı aldık almasına ama bir sıkıntı çıktı. Kulaklığın kapağı kırıldı. Demek ki çok dandikmiş. Şöyle göstereyim size. Böyle kapak yani tırt çıktı yani. Tabi kulaklık güzel eyvallah da kapağı elimizde kaldı yani. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Neyse ben size ürünü tanıtayım. Ürün bu. Böyle bir kutuda geliyor. Ucuz fiyatı, piyasa fiyatı uygun. Diğer modellere göre, Samsung'a göre, Huawei'ye göre, diğerlerine göre ucuz yani. Şarj süresi de fena değil. Ses kalitesi de güzel, onu da beğendim. Kutusu dandik. Kutusu çok dandik geldi. Böyle bir şeyler çıktı. Size göstereyim. Aha, ürün böyle. Bir saniye. Şöyle. Ürün böyle. İnşallah odaklıyordur. Şöyle bir ürün. Bakın hemen hop size şunu göstereyim. Ondan sonra şöyle buradan şarj ediyor. Böyle bir şey işte. Neyse. Ben olaya döneyim. Kutuda ne var? Kutuyu böyle size çarşaf gibi açıyorum. Şöyle silikonlar var. 3 çift. Bir çift orada, iki çift burada. Şöyle kulağınızın büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre ayarlıyorsun işte, neyse. Şunları atalım. Kutuyu da atıyorum. Şöyle bir anlamadım yazılardan Çince mince bir şeyler var. Onu da attım. Şöyle bir kitapçık çıkıyor. Lan şu kitapçığa verdiği önemi şu kulaklığa verseniz diye. Yani daha iyi olur yani. Baksanıza ne güzel. Lan bunun içi keşke boş olsaymış. Neyse. Şunu da attım. Garanti belgesi diyor. At bunu. Bir işe yaramıyor. Fatura vermeden garanti falan geçersiz yani. Şu garanti belgesi falan var ya. Gereksiz. Ha, bu da bu akıllı saatiymiş. Üzerini çizmişler. Kulaklık yazmışlar. Yani görüyor musunuz? Bu kadar özenmişler. Attım bunu da. Kiminmiş ya bu? Dur bakayım hangi mağazanın. İfşa edeyim. Sanal iletişim göndermiş. Tabi onu sanal iletişimden alıp başka bir şekilde de gönderenler olabilir. Şimdi adamlara şey yapmayayım. Şimdi asıl önemli şey. Kulaklık nasıl?
Kulaklığı size anlatayım. Siz böyle kulaklığı incelerken şöyle inşallah odaklıyordur güzel. Şöyle siz bu şekilde görürken ben de size kulaklığı anlatayım. Sıçramaya dayanıklı, tere dayanıklı, yani su sıçramaya dayanıklı. Şimdi sıçrama derken zıplayınca falan değil yani. Onun dışında yani mikrofonu var. Görüntü engelleyici bir mikrofon. Çağrı kontrolü, müzik kontrolü yapabiliyorsunuz. Bunlar dokunmatik değil. Burası tuş var. Tek renk siyah geliyor böyle. Ben başka rengini görmedim. Olabilir yani. Gürültü önüne engelleme şeyi var. Bunu müzik dinlerken, spor yaparken, telefon konuşmalarında dinliyorsunuz. Bluetooth 5.0 herkesin bildiği gibi. Artık zaten son zamanlarda şey çıkan falan yoktur yani. Daha kötü Bluetooth özelliği falan çıkan yoktur. Onun dışında kullanım mesafesi 10 metre. Başka ne diyebilirim? 4 saat kullanıyorsunuz. 12 saat boyunca 3 kere şarj ediyorsunuz. Yani 12 saat boyunca kullanıyorsunuz. 4 saat, 4 saat, 4 saat yani 3 defa. 150 saat bekleme süresi var. Onun dışında şarj süresi de 2 saat. Böyle bir şey arkadaşlar. Güzel. Neyse. Buyurun böyle. Şimdi hemen asıl karşılaştırma olayına geçelim. Bunu neyle karşılaştıracağım merak ediyorsunuz. Hemen bunu da koyayım şöyle köşeye. Geliyor. Evet gençler. Şimdi biz size Xiaomi Earbuds'ı anlattık. Güzel, hoş. Tabii kırık. Kapağı sağlam değil dedik. Şimdi asıl olay karşılaştırmaya geldi. Şimdi ben neyle karşılaştıracağım? Tabii Haylou GT1 Pro ile karşılaştıracağım. Bu ikisini. İkisinin dezavantajlarını, avantajlarını size söyleyeceğim. Siz ona göre hangisini alacağınıza karar verin. Ama size en son bir tavsiyede bulunacağım hangisini almanız gerektiğine. O zaman anlatalım. Şimdi beni görmeyin. Kapağı kırık Xiaomi kulaklığımız. Bu da Haylou. Yani şimdi buna Haylou GT1 Pro diyoruz ama bu da Xiaomi markası. Hani bunu bilin. Bunun şarj ömrü daha uzun. Bunun daha kısa. Bunun burası dokunmatik. Bunun burası tuşlu. Ama dokunmatik mi tuşlu derseniz tuşlu daha iyi. Şöyle geriye çekeyim. Tuşlu daha iyi. Niye? Çünkü buna eliniz yanlışlıkla değiyor. Müzik duruyor. Yok işte bir şeyler oluyor yani. Eliniz mutlaka yanlışlıkla değiyor. İkisinin de şarj girişi Android klasik şarj girişi. Type-C falan değil. Zaten bu kadar ucuz bir şeyde Type-C bulamazsınız. Type-C çok hızlı şarj ediyor biliyorsunuz. Onun dışında bunun şarj süresi daha uzun, daha iyi, daha iyi dayanıklı gidiyor. Bunun da demin ne demiştik? 3 saat, 3 saat, 3 saat, 4 defa 3 saat kullanabiliyoruz.
Bunun pilinin mahı daha yüksek. Kaç miliamper bilmiyorum. Onun dışında size tavsiyem arkadaşlar, alacaksanız bunu alın. Tamam, kapağı sağlam değil ama bunu temiz kullanırsanız bir sıkıntı çıkarmaz size. Bunu niye almayın diyorum. Bu hem gereksiz pahalı hem de dokunmatik falan sıkıntı yani. Rahatsız olursunuz, sinirlenirsiniz. Gerinmeyin, rahat olun. Bu şekilde. Onun dışında da başka da bir şey yok. Şimdi benim size tavsiyem, hangisini alın? Arkadaşlar bunları almayın. Meizu alın. Meizu EP51 ile EP52 var. Hatta EP52 biraz kaba da Meizu EP51 diye kulaklık var Meizu'nun. EP Edirne Polatlı 51. Meizu EP51 çok iyi bir kulaklık. Rahat kullanırsınız. Kullanışlı. Benim bundan önceki kulaklığım onlardı. Onları kullandım. Yani onu kullandım yani, gayet de memnun kaldım. Tamam gençler. Evet, ürün tanıtımlarımız bitti. Anlattım size. Bu ürünler bu şekilde kullanılabilir yani. Onun dışında başka da bir tavsiyem yok. Fena değil, yine kullanırsın. Ha, bir de bunun oyun modu var. Oyun oynarken güzel oluyor. Ya şimdi bir şey diyeceğim ama inanmayacaksınız. Ben oyunda PUBG oynarken adamın kalp atış seslerini duyuyorum bunda cidden. Ya da bilmiyorum, benim kalp atış seslerim de olabilir ama ben artık çok heyecanlanıyor muyum anlamadım ama yani bu güzel yani. Hayrını görün. Herkese iyi günler. Arkadaşlar lütfen kanalıma destek olun. Like atın, abone olun. Bu kanal çok büyüyecek. Bu kanal ileride çok değerlenecek. Ben videomu izlemeden önce beğenip abone olun diye saçma bir cümle kurmayacağım. Anlattım size. Kendi fikirlerimi, kanaatimi, her şeyimi anlattım. Düşüncelerimi söyledim. O yüzden ben dürüstüm. Öyle yok şunu öveyim, yok şunu öveyim değil yani. Ben aldım. Mesela şundan pişmanım, bundan ayrı bir pişmanım. Onları da söylüyorum yani. Ürün tanıtımları devam edecek. Sadece ürün tanıtımları değil, bu kanalda birçok içerik olacak. Hayata dair ipuçları, her şey olacak. Herkese iyi günler dilerim. Görüşürüz.